Merhaba, aslında bu videoda aklımda yoktu. Zaten benim çoğu videom aslında aklımda olmayan ve ders çalışırken ya da şarkı dinlerken aniden aklıma gelen şeylerle ilgilidir ama arkadaşlar, ben eski arkadaşımı çok özlüyorum ya. Onu çok seviyordum ve hala çok seviyorum ve hala çok özlüyorum. Ve Taylor Swift'in Dorothea şarkısını dinlerken hani diyor ya, "It's never late to come back to my side." Yani lütfen geri dön. Seni gerçekten çok seviyorum ve rüyamda hala seni görüyorum ama içimden bir ses artık arkadaşlığımıza devam etmememiz gerektiğini de söylese de her ne kadar ben seni gerçekten çok sevdim. Sen benim için çok önemli ve çok iyi. Aslında sana çektiğim 10 videoluk bir video var. Daha önce o videoyu atmıştım. Sonra gizliye aldım çünkü çok utandım. Çünkü ağlıyorum videoda ve seni ne kadar sevdiğimi söylüyorum. Ve işin üzücü tarafı, sen hiçbir zaman benim sana ne kadar çok değer verdiğimi tam olarak anlayamadın galiba. Ama ben seni çok özledim. <laughs> Çevremdeki insanlar seninle arkadaşlığımı bitirmem gerektiğini söylüyor. Ama ben seni gerçekten çok özledim. Sana çok değer verdim ve siz ne kadar seni şey olarak göremem. Daha doğrusu şu an takipçilerime konuştuğum için. Çünkü sen benim YouTube kanalımı izlemiyorsun, biliyorum. Size onu nasıl anlatabilirim ki? O benim için vazgeçilmesi çok zor bir insan. Onu çok seviyorum, ona çok değer veriyorum ve ne yaparsa yapsın ben onu affediyorum. Normalde başkalarının yapınca üzüleceğim şeyleri, mesela o beni hiç arayıp sormazsa derim meşguldür. Benden çok da önemli işleri vardır ama onu gerçekten çok özledim. Keşke eskisi gibi olabilsek, ilk tanıştığımızdaki gibi. Ona çok değer veriyorum hala. Keşke ona bu kadar değer vermesem. Her şey çok daha kolay olurdu.